Araba yokuş aşağı inerken frenleri patlamış. Şoför gerçekten <laughs> işin ehliymiş. Demirlere çarpmaya çalıştı. Demirlerle durdurmaya çalıştı. Araba durmayınca diğer karşı bir arabaya direkt arabayla istop etti ama şoförlerin ikisi de atladı arabadan. Atlayanların birinde ayağında yaralı vardı. Ambulans falan geldi, polis ekipleri falan. Adama yani yardımseverler falan müdahale etti. Yardımcı olmaya çalıştık. Sonra ambulans da zaten götürüldü. Park halindeki bir arabaya çarptı. Sadece birine çarptı. O diğerlerinde bir hasar yoktu.
Kamyonun freni patlamış. Durmak için inşaat demirleri var. Demirlere vurmaya çalışıyor. Durdurmaya çalışıyor. Demirlerden sekince araba direkt ticari taksiye vuruyor. Ticari taksi gidiyor, öndeki araca vuruyor. Öndeki araca vuruyor. Üç araba daha ağır hasar vardı. Şoför o esnada şeyden atlıyor, kapıdan atlıyor. Yandaki yolcu da kapıdan atlıyor. İkisi de kapıdan atlıyor ama şoförde ağır bir şey yoktu. Ayağından sakatlandı. Ambulans geldi, polisler geldi, götürdüler arkadaşı. Evet, götürdüler. Yani bayağı bir Allah'tan yolda kimse yoktu. Yolcu yoktu. Kamyonet yük şey nakliye kamyonu. Aşağı iniyormuş. Ama frenleri bayağı bir duman çıkıyordu. Frenleri patlamış. Frenleri patlamış. Yani büyük bir faciadan geçildi. Hatta yolda kimsenin olmaması büyük bir şans. Çocuklar oluyor, motorlu kuryeler oluyor. Yani büyük bir şans, büyük bir felaketten dönüldü.